Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün yine iki renkten oluşan sıralı bir model çıkarttım arkadaşlar. Modelim güzel oldu. Belki bildiğiniz bir modeldir. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok şık ve güzel oldu. Böyle sarı ve gri renk kullandım. İkisi de birbirine çok yakıştı. Şöyle yakından da göstereyim. Yapımı gerçekten çok kolay. Bildiğiniz trabzanla yapılan bir model. Alt tığ battısını 3 zincir ile yapmıştım. Hemen modelimi başlangıç kısmından da anlatacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten kalıp gibi hoş bir model oldu. Dilerseniz modeli renkli desenli yazmalarınızı da yapabilirsiniz. Benim gibi tek renkte yapabilirsiniz. Ya da mevlütlük veya namazlık örtülerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yapımına geçeyim. Dediğim gibi trabzanla başlıyoruz arkadaşlar modelimize. Evet. Tığ battımızın içinden bir trabzan yaparak modelimize başlayalım. Sonrasında 3 tane zincir çekiyorum. Trabzanımın arasından kapattım. Bir kez doladım. Yine aynı tığ battısının içinden sabitledim. Önce 1, 2 ve 2 çıktım. 1, 2, 3 tane yine zincirim var. Trabzanımızın arasından kapattık. Tekrar bir kez doluyorum. Yine aynı tığ battısından kapattım. Önce 1, 2, 2 çıktım. Yine üçlü bir trabzanımızı yaptık. 3 tane de zincirimi çekiyorum. Trabzanımın arasından kapattım. Toplamda 3 tane tığ battımızın içine yaptıktan sonra arada 5 tane zincirimiz var. Çektim 5 zincirimi arkadaşlar. Tekrar üzerine doluyorum ipimin. 1, 2, 3. tığ battısından kapatıp önce 1, 2, 2 çıktım. Üçlü trabzanımı yaptım. 3 tane zincirimle kirpiğimi kapatıyorum. Tekrar bir kez doladım. Yine aynı yerden kapatıyorum. Önce 1, 2, 2 çıktım. 3 tane zincirimizi çektik. Kapattık. Tekrar bir kez doluyorum. Aynı tığ battısından sabitledim. Önce 1, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3 tane zincirimizle trabzanımızın arasından kirpiğimizi oluşturuyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz alt sırasını. Gerçekten çok kolay ve hızlı üreyen bir model arkadaşlar. Yine aradaki 5 zincirimizi çektim. Üzerine bir kez dolayıp 3. tığ battısından kapatıp yine trabzanımızı yaparak modelimize devam ediyoruz.
Evet. Şimdi üst kısmını da göstereceğim. Üst kısmı da yine aynı şekilde trabzanla yaptım. Şöyle başlangıcını göstereyim arkadaşlar. Ben burada sabitleme yaptıktan sonra 6 tane zincir çekip trabzanımı o şekilde yaptım. Böyle de yapabilirsiniz. Ya da direkt trabzandan da başlayabilirsiniz. Yani bu zincir yapmadan da direkt burayı başlayarak yapabilirsiniz. Evet. Şimdi başlarken de ipimizi yine buradan sabitlemesini yapıyoruz. Ben şimdi başladığım için buradan devam edeceğim. Üst kısmında da tığımın üzerine iki kez doladım. Zincirimizin altından kapatıyorum. İlkini bir, sonra ikişer ikişer bütün ilmeklerimi toparladım. Dörtlü trabzan oluşturdum. Burada da zincir sayım da 4 olacak arkadaşlar. Altta 3 tane çekmiştim. Üst kısımda zincir sayılarım 4. Tekrar iki kez doluyorum. Yine zincirimizin altından kapattık. Önce 1, 2, 2 ve 2 çıktım. Dörtlü trabzanımızı oluşturduk. 4 zincirim ile tekrar kapatıyorum. Aralarda zincir çekmiyoruz. Tığımın üzerine tekrar iki kez doluyorum. Sabitlemesini yaptım. Önce 1, 2 ve 2 çıktım. Dörtlü trabzanımı oluşturdum. 4 tane zincirimle kirpiğimizi kapatıyoruz. Tekrar iki kez doladım. Sabitledik. Önce 1, 2, 2 ve 2 çıktım. 1, 2, 3 ve 4. 4 zincirimi çektim ve sabitledim. Bu şekilde 4 tane yaptım arkadaşlar. Yine arada hiçbir zincir çekmeyeceğiz. Yine burada iki kez doluyorum ve buradaki 5 zincirimin altından tekrar kapatıp önce 1, 2, 2, 2 çıktım. Yine dörtlü trabzanımızı oluşturduk. 4 tane zincirimizle tekrar kapatıyoruz. 2 kez doladım. Önce 1, 2, 2, 2 çıktık. Dörtlü trabzanımızı oluşturduk. 4 tane zincirimizle trabzanımızın arasından kirpiğimizi kapatıyoruz. Tekrar iki kez. Dediğim gibi arkadaşlar gerçekten çok kolay ve gösterişli bir model oldu. Yapımı da kolay ve hızlı üreyen bir model.
Evet. Toplamda burası da 4 tane oldu. Son kirpiğimi kapattım ve yine zincir çekmeden diğer iki kez dolayıp 5 zincirimizin içinden kapatıp yine dörtlü trabzanımızı oluşturduk. Burayı da yapıp arkadaşlar modelimi tamamlayacağım. Dediğim gibi desenli yazmalarınızda da içindeki renkleri kullanarak yapabilirsiniz. O şekilde de güzel olur. Ya da ortası boş, kenarları çiçekli yazmalarınızda da çok güzel olur arkadaşlar. Evet, yine burayı da tamamladım. Aynı yine üzerine iki kez dolayıp buradaki 5 zincirimizden kapatıp devam edeceğiz. Gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Böyle kibar modelleri de çok seviyorum, beğeniyorum. Hem ütüye gidiyor hem de yıkandığı zaman falan da bozulma kesinlikle yapmıyor. Şöyle netleşsin kameramda. Evet. Şöyle sırasıyla göstereyim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Ayrıca modellerimin yakın çekim resimlerini Instagram hesabım Baş Tacı Oyalar sayfasında da yayınlıyorum. Oradan da takibi alarak bakabilirsiniz. Bir başka videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.